Aselsan Tedarik Zinciri Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı Nuh Yılmaz ve beraberindeki heyet Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar'ı ziyaret etti. Başkan Yorgancılar, bir Türk vatandaşı olarak Aselsan'ın gelmiş olduğu noktanın ve elde ettiği başarıların kendisini mutlu ettiğini belirtti. Çevre ve Geri Dönüşüm Teknolojileri Fuarı lansman toplantısına katılan Başkan Ender Yorgancılar, EBSO olarak sürdürülebilir üretim ve ekonomi adına geri dönüşüm projelerinin içinde olmayı kendimize görev edindik. Azalt, yeniden kullan ve geri dönüştür prensibi tüm üretim hatlarının önceliği olmalıdır, dedi. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin katılımıyla düzenlenen Türkiye Ekonomi Modeli Yeni Adımlar ve Enflasyon Tedbirleri tanıtım toplantısına Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı İbrahim Gökçeoğlu ve Yönetim Kurulu üyeleri Ateş İlyas Demirkalkan, Aytekin Öztaş ve Metin Aktaş katıldı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun katılımıyla gerçekleştirilen 3 Yol Buca Metro Hattı projesi temel atma törenine Başkan Ender Yorgancılar katıldı. Vergi Denetim Kurulu Başkanlığı Başkan Yardımcısı Selçuk Sevinç ve beraberindeki heyet Başkan Ender Yorgancılar'ı ziyaret etti. Görüşmede iş insanlarının karşılaştığı çeşitli konuları paylaşan Başkan Yorgancılar, üyelerimizin konularına ilişkin bir dosya takdim etti. Başkan Ender Yorgancılar, Kemalpaşa Lojistik Merkezi gündemli toplantıya katıldı. İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker Başkanlığı'nda gerçekleştirilen toplantıda projede gelinen son nokta itibariyle ele alınması gereken konular konuşuldu. İzmir İktisat Kongresi'nin 99. yılı nedeniyle İzmir Büyükşehir Belediyesi ve İzmir'i Sevenler Platformu tarafından düzenlenen anma etkinliğine Yönetim Kurulu Sayman Üyesi Eyüp Sevimli katıldı. 33. Vergi Haftası kutlamaları açılış ve çelenk sunma törenine Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Muhsin Dönmez katıldı. Çiğli Belediye Başkanı Utku Gümrükçü, Başkan Ender Yorgancılar'ı ziyaret etti. Ziyarette Çiğli'nin İzmir'de sanayi kuruluşlarının yoğun bulunduğu bölgelerden biri olduğunu vurgulayan Yorgancılar, söz konusu kuruluşların konularına ilişkin işbirliği olanaklarını değerlendirdi. Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, Kuzey İzmir Teknoloji Geliştirme Merkezi heyetiyle bir araya geldi. Toplantıda üniversite sanayi işbirliğinin geliştirilmesine yönelik yapılabilecek çalışmalar hakkında görüş alışverişinde bulunuldu. İzmir Vergi Dairesi Başkanı Ömer Alanlı ve beraberindeki heyet 33. Vergi Haftası kutlamaları kapsamında Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar'a nezaket ziyaretinde bulundu. EBSO Çevre Çalışma Grubu tarafından düzenlenen üretim açısından suyun önemi, Küçük Menderes Nehir Havzası eylem planları konulu toplantıya katılan Başkan Ender Yorgancılar, küresel iklim değişikliğiyle birlikte yağış ve sıcaklık rejimlerinin değiştiğini belirterek suyun böylesi bir süreçte her geçen gün önemini artıran bir konu olduğunu söyledi. İzmir Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde düzenlenen İzmir'in Yeşil Hikayeleri Üst Düzey toplantısına Yönetim Kurulu üyesi Ali Arda Yüksel katıldı. İzmir Mesleki Eğitim Merkezi Programı Tanıtım ve Değerlendirme Toplantısı Başkan Yardımcısı İbrahim Gökçeoğlu Başkanlığında ve Ege Bölgesi Sanayi Odası ev sahipliğinde gerçekleştirildi.
Ender Yorgancılar, Ege Bölgesi Sanayi Odası Başkanı Ender Bey, hoş geldiniz yayına.
Türkiye'nin sanayisi büyüyor, gelişiyor. Bunu ihracat rakamlarından da görüyoruz. Ama maalesef enerji kaynaklarımızı buna paralel aynı sistemde büyütebilme imkanına sahip olamadık.
Evet.
Bu açıdan nükleer enerji santrallerimizin bir an önce devreye girmesi ve kendi enerjimizi kendimizin üreterek dışa bağımlılığımızın bitirilmesi, azaltılması birinci hedefimiz olması gerektiğini düşünüyorum.